Herkese merhaba. Bu video IoT projelerinin ilk videosu. IoT dediğim şey Internet of Things. Robotik kodlamanın olmazsa olmazlarından. Önümde iki tane kart var. Biri ESP32, diğeri ESP8266 geliştirme kartları. Bunlar kendi mikro işlemcisine sahip. O yüzden Arduino gibi kullanabileceğiz bunları. Bu videoda da ESP32 ile birlikte 3 tane web üzerinden LED yakıp söndüreceğiz. Detaylarına çok girmek istemiyorum. Bu eski versiyon. Mesela pin sayısı daha az ESP32'ye göre. Şöyle fark ediliyordur umarım. Bu da yeni versiyon. Tabi bir de bunların kameralı versiyonu var. Onu da hemen göstereyim. Evet, bunlar da ESP32 Cam, yani kamera modüllü olanlar. Bu şekilde IoT projelerine giriş yapacağız. Böyle basit bir videodan başlayalım istedim. Böyle başlangıç, kurulum falan şeylerini videonun ilerleyen kısmında göreceğiz. Evet, kodumuz bu şekilde. Bir tık karışık. Ben aşağı koyacağım. İnternette de bazı şeyleri mevcut. Ve mümkün olduğunca basit bir şekilde geliştire geliştire ilerleyeceğiz. Şimdi öncelikle dosyaya tıklayıp tercihlere tıklıyoruz. Burada aşağıda veririm ben size. Verdiğim linki buraya yapıştırıyorsunuz. Tamam diyorsunuz, tamam diyorsunuz. Daha sonra araçlara geliyorsunuz. Buradan kart kısmından kart yöneticisine tıklıyorsunuz ve buraya ESP32 yazıyorsunuz. Bunun son sürümünü yükledim ben, 2.0.6'ymış. Mesela bakın en son sürümü bu. Yüklüyorsunuz. Bunun örnekleri de mevcut, yani şuradan bulabilirsiniz. Kartınızın modeli neyse ona göre buradan bir model seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim. Yüklenme hızını seçiyorsunuz. Bu genelde bunu 80 yapın. Bunu da 115.200 yapın. Burada portunuzu seçmeyi unutmayın. Bu kadar. Sonra kodumuza geçelim hemen. Bunu yaptığınızda zaten bu kartı kullanabiliyor olacaksınız. Kütüphanemizi dahil ediyoruz. Bunu da eklemeyi unutmayın. Buradan kütüphaneleri yönetten. Burada adını giriyoruz SSID yerine internetimizin. Burada da internetimizin şifresini giriyoruz. Her satırı bilmenize gerek yok. Burada zaman işlemleri falan yapıyor. Mesela burada state'leri off'a çekiyorum. Çünkü daha sonra kontrol edeceğim. Bunun üzerinden kontrol edeceğim. Burada pin tanımlamaları yaptım. Tabii hangi hızla başlattıysam onu yazıyorum buraya. Bu sabit kalsın. Bu hız daha iyidir. Tabii normalde başlattığım pin başlatmalarını yapıyorum. Normalde Arduino'da nasıl yapıyorsam. Burada da low olarak başlatıyorum ki kapalı durumda bitsin. Burada bağlanma işlemleri yapılıyor.
Burada da aynı şekilde. Eğer client available'sa alttaki işlemleri yap diyoruz. Altta işlemlerde ne var? Şu iki satır zaten HTML'in sabit satırı. Bunu kesin ekliyoruz. Şimdi burada header'ımızdaki şu ifade eğer sıfırdan büyük eşitse, sanırım -1'de kapalı oluyordu. Bu açık demek. Eğer bu yanıyorsa, yani bu aktifse şunu ekrana bas, şu yazıyı state'imi on'a çek, LED'imi de yak diyorum. Kapalıysa bunu ekrana yaz, off'a çek, LED'imi de söndür. Aynısını diğer 3 LED için yapıyorum. Şu zaten başlangıç yeri HTML'imin. Şurası CSS kısmı. CSS öğrenmeniz çok uzun sürmez HTML'de totalde. Yani bir günde öğrenebilirsiniz işinize yetecek kadar. Burada header body kısmım. O çok önemli değil. Burada state'imizi yazdırıyoruz. Diyoruz ki işte state'im bu. State'imin durumu. Yani off'sa off yazacak, on'sa on yazacak burası. Eğer state'im off'sa şu işlemi yap. Burada butonu çevirme işlemleri. Eğer on'sa, yani aksi takdirde de on olmuş oluyor. Şu işlemleri yap. Bu da state'imi gene aynı şekilde çeviriyor. Diğer butonlar ve ledler için aynısı. Tabi bunu tek şeyde de yazabiliriz, tek tırnakta. Ama o zaman kontrol edemeyiz. Ama şunlar mesela tek tırnakta yazılabilir. Evet, bu şekildeydi. Ben zaten kodu aşağı koyacağım. Oradan da bakıp değiştirebilirsiniz kendinize uygun. Pinleri de koyacağım zaten. Evet, yükleniyor. Şurada connecting'de eğer hiçbir şey gelmediyse, bu şekilde başlamıyorsa, şöyle %3, %6 gibi. Şurada şu reset tuşu, şu boot tuşu. Boot tuşuna basılı tutun başlayana kadar. O zaten başlar. %100 tamamlandı. Şimdi sağ üstten seri port ekranına basıp bir kere reset basacağım. Reset tuşuna bastım. Şu an Wi-Fi connected dedi. Şu IP adresini alıp browser'ıma yapıştırıyorum. Şimdi ben telefondan kullanacağım. İşte siz nereden kullanıyorsanız, nereden bağlanacaksanız ona göre oraya yapıştırın. Şimdi teste geçelim.
Evet, kodumu yükledim. Browser'ıma oradaki IP'yi yazdım. Şimdi test edelim. Şu şekilde gayet iyi çalışıyor. Çok okunmuyor gerçi bundan. Bir de başka cihazlardan deneyelim. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.